Neyi merak ediyorum biliyor musun? Bir Türk için bu kadar risk almaya değer miydi abi?
Yine mi tavşan avı? Gerçi elinden başka bir iş geldiğini henüz görmedik küçük kardeşim.
Sakin. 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 Ben köpeklerine söz geçirmesini bilen bir avcıyım abi. Sen yine avlandın değil mi?
Haddin olmayan işlere burnunu sokma Dimitrios.
Haddimden dolayı değil. Tahttaki hakkımdan dolayı konuşuyorum. Konstantinos.
Hiçbir zaman Bizans imparatoru olamayacaksın.
Şehzade, gelişinizle bizi şereflendirdiniz. Size odanızı göstersinler, yorgunsunuzdur. Osmanlı gücünü birlik olmaktan alırken Bizans tahtının varisleri konuşmayı bile beceremiyor.
Bir Osmanlı şehzadesiyle ortak olarak mı birliğimizi sağlayacağız anne?
İmparatorluğumuzun kurtuluşu Orhan'ın sultan olmasından geçiyor. Onun Edirne'de tahta oturması Osmanlı'yı bölecek. Bunu anla artık.
Tamam. Sen de şunu anla anne. Düşmanlarımızın köpekleri bizi avcı değil av yapar.
Buna zamanı gelince imparator karar verecek.
Merak etmeyin. İmparator olunca bunların hesabını tek tek soracağım.